Hamur adamlar başlıyor.
Evet canlar, bugün hamur adamların gizemini çözeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa. Merhaba, ben Lisa. Baba, tavşanımın nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır, bu gerçek bir dedektiflik durumu. Zaten Sherlock gibi bir şapkam var. Sadece bir büyüteç almamız gerekiyor. Kasayı neden bu kilitlerle kilitledim? Evet canlar, yine oyunumuza devam ediyoruz. Bak şapka falan çok hoş ya. Kızı da çok hoş, tamam mı?
Her şey de çok hoş ama neden bu kilitlerle kilitledim?
<laughs> Onu da bilmiyoruz canlar. Niye kilitledik onu da bilmiyorum.
Neden böyle şey yaptık baba?
Şimdi dostum bak, yerden bir tane parça aldım, tamam mı? Güzel.
Kavun parçası gibi görünüyor.
Hepsini sırayla çözeceğiz. Aynen aynen dostum. Zaten biz bunu daha önce farklı bir kanalda oynamıştık canlar. Yağız'ın kanalında, yed show kanalında oynamamıştık. Ama uzun süre geçtiği için ben hiçbirini hatırlamıyorum. Güzel. Şimdi tek tek çözeceğiz.
Evet, bakalım ne yapacağız?
Ki bu sefer daha hızlı çözeceğiz büyük ihtimalle. Çöp.
Çöpten bir şey bulduk mu?
Kesinlikle dostum, her hamur adam oyununda çöpü karıştırmayı denemeniz gerekiyor canlar.
Evet.
Güzel. Buradan bir şey çıkacak.
Açılmıyor.
Buraya bunu koyacağım.
Aa, yarısını koyduk.
Bu bir saat bence dostum. Saate benziyor. Bak on altı otuz beş. Yani şifre bu. on altı otuz beş.
Yani girelim.
Bir dakika. on altı otuz beş.
Hayır.
on altı otuz beş.
Hayır.
O zaman şu şifre. on altı otuz beş.
Hayır. Yukarıda saat var. on altı otuz beş.
Aa aynen.
on altı dört.
Bir dakika. Tamam şu. on altı otuz beş.
Evet.
Canlar bunun da şifre. Ben bunu hatırlamıyordum. Güzel güzel. Hatırlamamız çok güzel.
Sen başka ne var?
Mükemmeliz dostum.
Nine başka ne vereceğim bize?
Burada bir şey yok. Şu anahtarı da açalım canlar. Elimizden gitsin bir şekilde. Anahtar ne kadar az olursa o kadar iyi.
Ay, çık.
Güzel. İki tanesini çözmüş olduk.
Çık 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 çık.
on tane kaldı. Bunda bir şey var mı?
Hmm, elma var. Orada bir, bir şey var mı? Yok.
Sırayla gitmek istiyorum dostum da bu sandalyede bir şey yok. Elma var. Aldım. Alamıyorum.
Alamıyorsun ki.
Bunu aldım. Güzel. Bunu aldım.
Oo, hepsini al. Ne görüyorsan al orada.
Ya ne varsa aldım. Nasıl yani?
Ne?
üç sağa, beş sola, sekiz sağa.
Bu ne ya?
Neyse o aklımızda kalsın canlar.
Aa, bir parça daha bulduk.
Aa güzel. Bir parçasını daha bulduk. Bu ne?
Ha, renkleri mi tamamlayacağız?
Sudoku oynuyoruz. Güzel. Buraya yeşil olabilir mesela.
Hayır, nasıl yeşil olabilir?
Buraya mesela kırmızı olabilir. Buraya ne kaldı? Mavi olabilir. Hayır, mavi koymuştuk. Sarı olabilir gibi. Yani renkleri tamamlıyoruz canlar. Böyle arka arkasına farklı sudoku rengi. Renk sudokusu.
Tamam da niye yeşil varken niye yeşil olsun?
Tahmin ya burada aynı sırada yok dostum. Sudoku oynadım daha önce.
Oynadım. Ama aynı karenin içinde iki yeşil var ama.
Güzel, ona benziyor. Nasıl dostum, ben görmedim. Burada yeşil var.
O, o karenin içerisinde, dörtlünün içerisinde bir yeşil daha var.
Ha Hayır, bu sudoku mantığı bence, öyle mi bilmiyorum. Öyleyse zaten sıkıntı. Bir dakika.
Bence yanlış yapıyorsun.
A, aynı karenin içinde de mi olmayacak?
Aynen öyle. Bence yanlış yapıyorsun.
Bir dakika, o zaman buraya ne koyayım?
Sonra bana kırmızı.
Kırmızı, buraya yeşil koyayım.
Tabii ki.
Güzel. Tamam dostum, senin dediğin gibi olsun.
Sonra bana sen hiç sudoku oynadın mı?
Hayır, oyunu biliyor musun bilmiyor musun diye sormak istedim dostum.
Biliyorum tabii ki de.
Tamam, burada da sarı yok. Burada da mavi, mavi de kırmızı yok. Tamam güzel, şimdiye kadar güzel gittik bence.
Orada mavi olacak mesela.
Burada mavi olacak. Buraya ne gelecek?
Kırmızı gelecek.
Kırmızı.
Biz çözüyoruz bu işleri ya. Bu işler bizden sorulur. Ver bize yeşil anahtar.
Evet.
<laughs> Hak ettik. Gerçekten bunu biz hak ettik.
Ay evet, gerçekten hak ettik.
Bir dakika.
He, şimdi araya almamız lazım.
Ha, buraya yeşiller. Nasıl yapıyorduk?
Oraya yeşiller, oraya kırmızı.
Ama nasıl alıyorduk?
Beyazları araya alacağız.
Aa, çok güzel.
Heh.
Şimdi bir dakika. Kırmızıyı buraya.
Ama işte kırmızıları...
Tamam güzel. Yeşili böyle getireceğim.
Heh, yeşili çek kendine yeşili.
Ama şöyleyken çeksem mantıklıydı dostum bak.
Bir tur daha. Hayır. Heh.
Böyleyken çeksem daha mantıklıydı.
Bir daha çek.
Çok güzel. Ben çözdüm bu oyunu.
Çevir çevir. Heh.
Mükemmeliz dostum.
Çek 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 çek. Kırmızıyı al oradan kendine.
Buradan yeşil alacağım. Buradan kırmızıyı. Buradan yeşili. Buradan kırmızıyı. Buradan yeşil.
Evet.
Şu an çözdüm sanırım ya.
Tam beyaz kalana dek bunu bu işlemi yapacağız.
Beyaz. Ama ben anlamadım. Bir dakika karıştı.
Tam beyaz gelecek biraz sonra yapacağız yapacağız.
Tamam geldi.
Kırmızıyı aldın içine.
O çok kötü oldu dostum. O çok kötü oldu. Kırmızıyı vereceğim. Bir dakika.
Evet, dönder.
Ya şu an aşırı zor.
Topla gel, topla gel, topla gel.
Kafam karıştı. Ne yapacağım? Kafam karıştı.
Top olacak. Topla gel. Bir daha.
Ama şeyi alamayacağım. Şu beyazı nasıl ortaya? Beyazları ortaya getiremiyorum.
Tam getireceksin şimdi. Al.
Getirdim.
Tam onu kırmızıyı al. Heh. Bekle.
Ha.
Aa, yine anlamadın.
Yine anlamadım.
<laughs>
Canlar şu an çözemesek de sanki getirdim gibi ya. Ay iki fark kaldı.
Ee, hepsini döndürmek zorunda değilsin.
Hmm.
Tek kareyi de döndürebilirsin. Şimdi
Canlar şu an olacak sanırım. İkisini aynı ana denk getirdim. Sadece renkleri tutturmam lazım.
bak. Kırmızıları ver oraya.
Tamam ya, bunlar ortaya geldi zaten.
Dön dön dön.
Canlar oyun zorlaşmış mı? Niye böyle bir şey olmuş? Bu çok zor. Bir dakika yeniden buldum.
Ay parça.
doksan yedi elli dört onu girelim. Şeyleri, kilitleri açalım. doksan yedi elli dört doksan yedi elli dört.
doksan yedi elli dört tamam.
Mükemmeliz, mükemmeliz canlar. Şimdi şu karpuzu koymak istiyorum. Başka kilit almadık mı biz ya?
Ya yeşil.
Aldık. Yeşil de var. Mükemmeliz dostum. Süper ilerliyoruz.
Tamam, kavun karpuz diğer parçayı da koy.
Hay bu şey ya, saat. Aa, anahtarmış.
Hayır, anahtar çıkartıyor.
Saat değilmiş. Peki, peki buraya kadar geldik.
Diğer parça nerede?
Bu ne?
O bize bir şey vermiyor.
Elmas aldım tablodan.
Oo.
Tablo.
Böyle tutuyor elinde. Burada bir elmas var.
<laughs> Bu ne dostum?
Neyin parçası bu?
Aşağıda buldum anahtarın parçasını. Bu ne? Bunu ne yapacağım?
Bunu keselim.
Keseceğim mi?
Oyalım. Vuralım.
Aa güzel. Vurdum, tozunu çıkarttım ya. Mükemmeliz canlar. Haydi bakalım. Burada zor bir bulmaca bizi bekliyor.
Aa.
Su buradan geliyor. Böyle gidiyor. Buraya geliyor. Buradan buraya geliyor. Buradan buraya geliyor. Buradan buna geliyor. Bundan buna geliyor.
Emin miyiz?
Deneyeceğim. Bence doğru yapıyorum.
Olacak mı?
Bence doğru yapıyorum. Başka mantığı yok dostum bunun çünkü. Güzel. Şu ara.
Ha?
Burayı kullanmadık.
Yok mu ora? E nereye gidiyor bu?
Sanki bu arayı kullanmamız gerekiyor ya.
Sanki.
O zaman böyle.
Heh.
He, şimdi çözdük. Güzel canlar. Su akabilir misin? Anahtar verecektim. Anahtar içine sıkışmış.
Tamam.
Güzel.
Kapatsaydın suyu tekrar.
Onu kapatamıyorum dostum. Şu parçayı koyayım.
<laughs>
Buradan da anahtarımızı alalım canlar. Mükemmeliz.
Evet, versen anahtarı bize.
Güzel. Bence çok az kaldı ya. Biz bayağı hızlı bitirdik hem de.
Çok.
Güzel. Mükemmeliz dostum.
Biraz uğraşsak daha çok hızlı bitirdiğimizi düşünüyoruz.
Bak üç tane kaldı. Çok iyi. Buraya bunu mu koyacağım?
E şifre ne?
Mükemmel dostum. Şifreyi de bulamadık. Onu da bulamadık.
Aynen şunlar, bir de neyi keseceğiz?
Güzel.
Neyin tornavidasını açacağız? Ne olacak?
Bura. Bir dakika. Orası burası dostum.
He, Aç, açtık, ne oldu?
Orası burası. Biz mükemmeliz ya. Biz mükemmeliz canlar. Hadi bakalım. Bu ne?
Ne yapacağız?
Aa güzel. Bu da bununla.
He, şey çiziyoruz.
Mükemmelim dostum. Bu da bununla. Kolay.
Hayır, neresi kolay? İki tarafı da kapattın.
Bu da bununla. Aa, kapatmamam gerekiyor. Bir dakika, mavi böyle.
En geniş açıyla al.
Sarı da böyle.
En geniş, evet.
Aa, tamam kolaymış. Kolay kolay. Biz becerememişiz. Bak basitmiş dostum yoksa. Gel dostum.
Tamam işte, en geniş açıyla alman gerekiyor.
Aynen canlar, bu basitmiş. Ben o kadar zor sandım ama basitmiş. İçinden anahtar gelecek.
Tamam.
Mükemmel gidiyoruz.
E başka bir şey yok mu?
Başka bir şey kalmadı. Bir şifre. Buraya bir şeyler bulmamız lazım. Anahtar. Bu ne?
Yok işte bak.
beş.
Deneme yanılma yoluyla bulacağız.
üç sağ falan vardı. O neydi acaba? Ha bu buranın açılması.
Olabilir.
Bir dakika, şunun kafasında bir şey var mı? Senin kafanda bir şey var mı? Yok.
Üstünüzde de bir şey yok. Burada açılmıyor. Ne yapacağız biz bununla?
Biz şu bıçağı bir yerde kullanacağız dostum.
Aa, sandalyeyi denemedik. Sandalyeyi kes.
Aynen, içinden şeyler çıktı. Çok güzel. Bunlar ne, alamıyorum.
Paraları alamıyoruz. Niye paraları da alsaydık?
Tamam, bunları bulduk dostum. Bunları bulduk. Güzel. Bence mükemmel gidiyoruz canlar.
Tamam.
Sadece bir şifreyle anahtar da var.
Maviyi de açsaydın.
Anahtar nereden bulduk?
Tamam.
Onun içinden mi çıktı yastığın içinden?
Evet herhalde.
Peki bunu nereden bulacağım?
<laughs>
Buna benzer bir şey bulmam lazım.
Bir tek elimizde bu kaldı.
Hayır, üç sağ, başka bir şey yok mu? Bu da değil.
Hayır, hiçbiri hiçbir şey vermiyor ki. Geldik yine aynı yere.
Bunu deneyeceğiz bence. beş. Ah, beş üç.
üç. Hayır, beş üç.
beş üç. beş üç.
beş üç. beş üç beş üç beş üç beş üç.
Böyle böyle. Ah bir dakika. beş üç yedi. beş üç yedi bir. Ah güzel.
Ho, tam tam çapraz.
dokuz iki sekiz dört altı.
<laughs>
Tamamen şansa bulduk canlar. Uydurdum tamamen. Bir dakika, kasayı açmak için bir şifreye daha ihtiyacımız vardı. Bu.
üç.
üç sağa, beş sola, sekiz sağa.
üç sağ, beş sola, sekiz sağ.
Nasıl yani? üç sola.
üç sağ.
Ha bir dakika.
Ha, buradaymış.
üç sola. üç sola. Bir dakika ya.
Nasıl üç sola?
bir, iki, üç. üç sağa.
Tamam.
üç sola mıydı?
Hayır, beş sola.
Kafam karıştı.
Ya üç sağ, sekiz sağ.
üç sağa, beş sola. üç sağa, beş sola.
Yukarıda yukarıda. Heh.
üç sola.
beş,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dört, beş, sekiz. Ne yapıyorsun ya?
bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika, neydi şifre? Ben kafam karıştı. Bir saniye sakin olabilir miyiz?
Bak.
üç, beş, sekiz.
Bak anlatıyorum.
Sağ, sol, sağ. Şimdi bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bu kadar ya.
Biz biliyoruz bu işi ya. Biz biliyoruz bu işi. Şu merceği alalım da tavşanı yakalayalım.
Artık yeter.
Harika. Kasa açıldı. Aa, tavşan burada.
O zaman artık bu kasayı tekrar kilitleyebiliriz. Bence oyun çok tatlıydı. Devamını oynayalım isterseniz güzel bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın.